Evet arkadaşlar. Patong'da yürürken böyle bir kafeye denk geldim. Acayip bir yer. Böyle bir alanı var yan tarafında. Fotoğraf çekilmek isterseniz. Her şey yapabileceğiniz bir yer. Çok güzel. Yemek yiyeceğiniz alan burada. Birkaç alan daha var içeride. Oraları açmamışlar burada. Gördüğünüz üzere. Şu aşağısı da var. Ortam çok cool. Omlet söyledim. Tostla beraber yanında yüz baht. Fiyatlar gayet uygun. Şimdi yemek yiyince yemek de çekeceğim size. İsmi Wrong Bay Patong Phuket. Çok güzel bir yer. Girişi göstereyim şimdi size. Nasıl girdi, girdiğimi. Bakın böyle de burada bir ayrı bir havası var. Hello brother.
Hello.
Fine you. Evet arkadaşlar, Wrong Bay Patong. Tam yolun üzerinde. Biliyorsunuz geride seven Eleven var. seven Eleven olduğu yerden geliyorsunuz. Dümdüz ilerlerken sol tarafta kalıyor. Tam köşede. İleride Young Ceylon vardı benim her zaman tavsiye ettiğim otel, e, A V M. Onun olduğu yerden karşıya girip buraya bulabilirsiniz. Zaten Wrong Bay yazınca da büyük ihtimalle çıkar. Arkadaşlar tabağım geldi. Çok güzel bir sunum. Gayet iyiye benziyor. Biraz büyüdüm galiba. Tereyağlarını inanılmaz seviyorum arkadaşlar. Çok lezzetli. Dün gece saat altıya kadar dışarıdaydım. dört saat falan uyudum. Sonrasında şimdi saat bir oldu burada. Artık bir şey yemem lazım. Bol su içip, eğlendikten sonraki günler bol bol su içip öğünü biraz atlamak zorunda kalıyorum. Şimdi bununla beraber ara bir öğün yapacağım. Yani benim için ana ama ara gibi. Ondan sonra normal öğüne geçeceğim. Bu tarz yerlerde hizmet çok hızlı. Ama burada K F C'ye, McDonald's'a falan bir yere giderseniz hizmet çok ağır. Çalışanlar da pek, e, buradaki kadar sevecen değil. O yüzden bence buralara gelince bu tarz yerlere değil de bu tarz yerlerde yine hamburgerinizi yiyin ama bu tarz yerleri tercih edin derim. Çünkü hizmet de çok iyi, hız da çok iyi ve ilgileniyorlar. Ekstradan da başka şeyler diyebilirsin yani. Ücretsiz. Tereyağları inanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, şu anda Bolt araba kiraladık. Pembe koltuklarla gidiyoruz.
Özellikle istedi pembe koltuk olsun dedi.
Paradise Beach nasıl olacak?
Ha.
Böyle yukarı doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. Gruplar gruplar var içeride. Evet arkadaşlar, Paradise Beach'e geldik. Böyle bir girişi var. Dönüşte Bob buraya gelmeyeceğini söyledi. Bakalım dönüş olayını nasıl halledeceğiz. Şimdi bir içeri girelim, bir içeri bir görelim bakalım. Arkadaşlar giriş iki yüz baht. Burada kurallar yazılıyor. Arkadaşlar deniz anaları varmış. Onunla alakalı onunla alakalı bir bilgi verdiler burada.
One person.
İşte para iadesi yapılmıyor, bilginiz olsun. Ben de işte yüzüp yüzülemeyeceğini öğrendikten sonra aşağı aradılar falan.
อ่าหก
Yüzmek için imkan varmış. iki yüz baht giriş. Şimdi girerken yolda çekeceğim.
โอเค eight hundred เออ eight บาท eight hundred ดีค่ะ
Herhalde aşağıda bir şey yok. Sürekli her yerde bilet iadesi yoktur falan diye söylüyorlar. Anlayamadım ben de bu işi. Bakalım göreceğiz. Şimdi çantayı dik dik aradılar. Abla içinden kaju vardı. Kajuyu aldı. Kajuya bir numara verdi. Dedi döndüğün zaman bu numarayı da alırsın diye söyledi. Güzel bir ortama benziyor. Çok fazla su yokmuş. Şimdi su çekilmiş. Ama gidelim bir görelim dedik gelmişken de. O ortama bakalım. Evet şimdi bu arabayla gideceğiz. Aşağıya. Ortam bu. Böyle bir arabaya bindik. Şimdi aşağı kadar ineceğiz. Bakalım aşağıda neler var göreceğiz. Evet badiler, yine sallana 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 gidiyoruz. Bakalım bu sallanmanın sonu nereye varacak.
โอ เค ขอบคุณ ครับ คุณครับ
Kap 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 kap. Arkadaşlar burada biletleri verdik ki biletleri aldı bizden. Yani görsel olarak bayağı bayağı dolu bir yer ya. Şöyle bir ortam varmış içeride. Bakalım. Bayağı bir hazırlık yapmışlar. Bayağı bir hareketli. Burayı göreceğiz nasıl bir yermiş şimdi. Şimdilik hareketli.
İçeri girip bu noktaya gelene kadar her yerde bilet iadesi yoktur diyor. Herhalde bir şey.
Oba.
Evet, voleybol oynayanlar. Oo. Böyle bir yer bodyler. Burada ayrı bir bölümüm var. Denize girenler var burada. Burada takılanlar var. Burada birisi salıncakla sallananlar var. İleride yürüyüş alanı var. Onun dibinde başka bölüm de var. Gayet güzel bir yer burası ya. Bayağı başarılı yapmışlar. Bayağı hepsi iç içe. on numara bir yer var değer. iki yüz baht giriş. İçerideki ücretler nasıl, nedir, ne değildir hiç bilmiyorum. Ama ortam gayet iyi. Evet arkadaşlar, Paradise Beach'in suyu inanılmaz. Böyle bir alan daha var. Fotoğraf, video çekmek isterseniz bakın burada salıncak da var. Acayip bir alan. Buraya şarjınız full gelin. Ya da şarj cihazını da getirin. Çeke çeke gidersiniz. Biri birini sallaması lazım.
Dur bir seni atayım o tarafa.
Oh! And uh, in Italy, one, two, three. How can I
Uno, due, tre.
Uno, due, tre.
Uno, due, tre, tre.
Yes.
Password, okay.
Ok.
Bus Buddy.
Yes.
Ok.
Uno, due.
Vai.
Okey.
Uno. Due. No, no. You will say uno, due, tre.
Ah, ok. But, but together.
Vai. Vai.
Together, together. Again.
Vai.
Uno.
One, due.
Uno.
<laughs>
Dai.
Vai.
In Italy, in Italy, in Italy.
Vai.
Uno, uno,
Uno, due, tre.
Do, tre, bas, body.
Bus Buddy.
Yapma, oradan demediler ama.
Tamam. Yakma oradan fazla gelme amına koyayım.
Denk gelelim. Denk gelelim alkol beleşten konum at bağlanayım. E beşten sana bir villa alayım. Bebekten yanında halt demiş o melekler denk gelelim.
Şimdi, evet arkadaşlar, Paradise Beach'in üst tarafında yürüyoruz şu anda. Beach kısmı burası. Zaten çok büyük bir alan değil. Mükemmel bir manzarası var. Böyle yürüyebileceğiniz, gezebileceğiniz çok güzel bir alan var. Hem sakin hem de cool bir mekan yapmışlar. Zaten doğal bir yer yapmışlar derken sadece bu alana iniş sağlamışlar. Yani Freedom Beach mi burası mı derseniz burasını tercih ederim. Aynı sistemin daha iyisi. Hem iniş çıkışlar rahat hem de indiğiniz zaman kendinizi huzurlu bir yerde hissediyorsunuz. Ses yok. Ortam ve hizmet iyi. Çok güzel ablalar var. Çok iyi tipler var. Rus ağırlıklı genelde. Kazaklar falan da var. Ortam böyle. Buraya gelmek için girerken iki yüz baht verdik kişi başı. Yukarıdan aşağı kadar otobüs indiriyor ücretsiz. Çantadaki yemekleri falan alıyorlar. Numara verip tekrardan geri alabiliyorsunuz. Şu manzaraya bakın. Evet arkadaşlar, Paradise Beach'in zaten içinde. Çok aramanıza gerek yok. Alan böyle. Bakın burada. Geldik, menümüz burada. iki yüz elli baht, iki yüz yirmi iki yüz otuz T L civarı bunlar. Tiki taka. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Yemekte pirinçli bir şey söyledim. Neredeydi? Kopat. Bundan söyledim. yüz kırk. Eğer etle beraber yemek istersen iki yüz oluyor. Menü burada. Special promosyon yazan bu mango sticky rice'ı sabah ben dışarıda seksen baht. Evet bodyler, bugün mango sticky rice deneyeceğim. Bakalım nasıl. Kapunka. İşte şimdi burada iki yüz elli baht, yani üç katı dışarıdaki fiyatları ama normaldir yani. Dondurmalarda da hemen dört beş katı fark var. Ama burası burada yiyebileceğim başka yer yok. Zaten bu buradan başka bir seçeneğinde yok zaten. Ama bu ortamda insan buradan böyle lezzetlerin tadına bakmak istiyor. Hemen yemeğimizi yiyip telefonları şarj edip ondan sonra çekim yapmaya devam edeceğiz. Burada uçan abiler var, uçan ablalar var. Ortam çok iyi, çok iyi Rus ablalar var, gruplarla gelmişler ama bayağı iyiler. Ee, ilerleyen zamanlarda zannedersem burada değişik organizasyonlar oluyordur. Evet arkadaşlar, söylediğim yemek bu. Yanında şöyle bir sos veriyorlar. Ortam bu. Paradise Beach. Bu zamana kadar geldiğim en iyi beach diyebilirim burası için. Yanında sosları var. Bertolli, balzamik sos. Şunu daha önce hiç denememiştim.
Karabiber, bu da büyük ihtimalle evet pepper sos, biber sosu. Evet, yüz kırk. Bu menü normalde e, bankada yolda altmış yetmiş civarında yediğim bir menü ama sunum da iyi, ortam da güzel. Afiyet olsun. Paradise Beach menüm bu. Diyet yaptığım için genelde tam benlik menüler var hep burada. Pilavlar yağsız, tuz bile istemezsen getirmiyorlar. O derece diyet yapıyorlar yani. Ki tuzlu kesmenize gerek yok diyette, onu söylemek istemiyorum. Arkadaşlar ulaşım açısından, konum açısından, hava ve su açısından Paradise Beach bir numara. Çoğu yerde yer almıyor. Yani ben görmedim. Bence yer alması lazım. Freedom Beach'ten falan daha daha iyi, çok daha iyi. Ama Freedom Beach biraz daha popüler olduğu için o nedenle daha çok göz önünde. Ama burası oraya göre bence çok çok daha iyi. Alan çok bütün. Kendini böyle daha rahat, daha sakin hissediyorsun. Kimsenin kimseyle işi yok. Çok rahat. İçeriye hoparlör falan sokmak yasak. Böyle kapıda uyarılar vardı. Onları almıyorlar işlerinden. Problem olmaz ama bilginiz olsun. Afiyet olsun bana. Yemek leziz. Evet arkadaşlar, Paradise Beach benim en çok beğendiğim, en çok önerebileceğim beach sizler için. Ortam çok iyi. Biz biraz geç geldik ama yine de bir Bas Body organizasyonu yaptım. Ablalar hoşuma gitmedi. Bas Body dedirttim, yolladım. O yüzden tekrar...
Due. <laughs> Dai.
In Italy, in Italy, in Italy.
Vai. Uno. Uno, due, tre, Basbani!
Do, tre, Bas Body. Bakmak istedim. Şu ortama bakın. Su mükemmel. Hava çok iyi. Fiyatlar çok iyi. Yediğimiz yemekleri çektim, sizlere söyledim. Buraya bence mutlaka birinci sıraya koyun. Ondan sonra çünkü bir daha gelmek isteyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir gündü. Çok da erkenden gelip bütün günü burada geçirebilirdik. Bize tecrübe oldu. Bakalım ilerleyen günlerde belki bir daha geliriz. Şimdi tekrardan araçla beraber yukarı çıkıyoruz. Bas Body diyorum. Buraya mutlaka gelin. Arkadaşlar buranın tek dezavantajı, dezavantaj demeyeyim de yüz bahtlık bir fark olacak gibi. iki yüze geldik. üç, dört yüz fiyat verdiler. dört yüz baht dönüş dediler. Ben de iki yüz olsun dedim. iki yüz elli olsun dedim. üç yüze bağlamaya çalıştık. Şimdi bakalım. Telefon görüşmesi falan yapıyordum. O derece organizasyon şey oldu yani. Ayarlayıp buradan taksiye döneceğiz. Çünkü buradan aşağıya iniş yok. Buraya taksiler de gelmiyor. Ondan dolayı bu şekilde. Canavarla gideceğiz arkadaşlar. Tam bir fırlama. üç yüz okey dedi. Hindistan cevizi dondurması. Bak buradakilerden seçiyorsun, üstüne koyuyorsun. yüz baht bunun değeri. Bomba gibi.